Barkodlu terazi için stok kartı oluşturup, teraziye ürünü gönderme. Ana ekranımızda, stok kartları bölümüne basıyoruz. Daha sonrasında yeni stok kartı oluştur butonuna basıyoruz. Alt tarafta bulunan barkodlu terazi seçeneğini seçiyoruz. Daha sonrasında ürünün alış ve satış fiyatlarını giriyoruz. En son ürün adını yazıp kaydediyoruz. Bunu yaparken sistem varsayılan birimi kilo olarak getiriyor. Adetli ürünlerde birimi muhakkak adet olarak değiştirin. Stok kartını oluşturduk. Şimdi oluşturmuş olduğumuz stok kartını teraziye gönderelim. Stok kartı bölümünde üst sağ tarafta olan teraziye aktar butonuna bastığımız zaman terazi marka seçimi yapmamız gerekiyor. Ben Cas marka teraziyi seçiyorum. Sonrasında Cas marka terazi yazılımı önüme geliyor. Sol tarafta dosya bölümünde veri al butonuna basıyorum. Oluşturmuş olduğum kas veri dosyasını seçiyorum. Önüme gelen karşılama ekranında varsayılan butonuna basıp tamam diyorum. Sonraki işleme evet diyerek bilgileri teraziye göndermeyi onaylıyorum.